Online satış yapmak istiyorsun ama nereden başlayacağını bilmiyor musun? Shopify tam sana göre. Bugün Shopify eğitimiyle online mağaza açmayı, ürün listelemeyi ve satışlarını artırmayı öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Shopify nedir? Shopify, kod bilmeden kendi e-ticaret siteni oluşturabileceğin bir platformdur. Hem fiziksel hem de dijital ürünler satabilirsin. Üstelik aylık bir abonelikle kendi mağazanı yönetmeye başlayabilirsin. Shopify ile neler yapabilirsin? Ürünlerini ekleyip satabilirsin. Kendi markanı oluşturabilirsin. Ödeme ve kargo sistemlerini kolayca yönetebilirsin. Instagram ve TikTok gibi sosyal medya platformlarıyla mağazanı entegre edebilirsin. Shopify mağazası açma adımları: Shopify'a üye ol ve 3 günlük ücretsiz denemeni başlat. Mağaza adını belirle ve temasını seç. Ürünlerini ekle, fiyatlarını belirle. Ödeme ve kargo ayarlarını yap. Mağazanı yayına al ve satışa başla. Daha fazla satış yapmak için taktikler: SEO uyumlu ürün açıklamaları yaz. Kaliteli ürün görselleri kullan. Instagram ve TikTok'ta reklam ver. Müşterilere indirimler ve promosyonlar sun. Shopify ile para kazanmak mümkün mü? Kesinlikle evet. Ama doğru stratejiyle. Sence Shopify'da satış yapmak kolay mı? Denemek ister misin? Daha fazla bilgi için takip etmeyi unutma.